Çok heyecanlıyım şu an.
Hayır, yanlış düşünüyorsun. Yüreğimizi dağlayan konulara girme ya.
Çok korkmaz.
Şuna bakın. Hiç görmeyeceğim mi sizi? Ben çok tuvalete giden bir insanım.
Bak sen kendin söyle. Evlenecek misin aşkım?
Firuze'nin kitabı bugün çıkıyor.
Seni seviyorum ya.
Ali Firu'ya hoş geldiniz. Sorun Ne 11. 11 tane sorun ne olmuş ve bu programın formatı hiç belli değil. Bugün de yine kim kaç soru soracak, ne tarz sorular soracak hiçbir fikrim yok. Bugün gördüğünüz gibi 5 kişiyiz ekranlar karşısında. <laughs> Ala Taçlım'ın ailesi de bizde.
Ailesi.
Toplumsal cinsiyet eşitliğine bir mesaj olarak önde annemiz arabayı kullanıyor. Baba arkada, oğlan da şeyin... Kız mı bu, oğlan mı ya?
Bilmiyorum cinsiyeti.
Neyse işte arabanın tepesine çıkmış. Net misin ya? Teknolojik alet kullanma konusunda sıfırız ya.
Bu kamera bize kaç yıldır var abicim?
Çok. 3-4 sene önce var.
Hallet şu işi ya.
Yine ben neden hallediyorum?
Hallet ya. Sen erkeksin.
Toplumsal cinsiyet eşitliği ya. Sen de kamerayı öğrenebilirsin yani. Firuze kadar kadınlığın avantajlarından, klasik kadınlığın avantajlarından yararlanıp sonra da eşitlik muhabbeti yapan bir insan göremezsiniz gerçekten.
Mesela bir şey oluyor ama sen erkeksin.
Evet, bu erkek işi diyor. Erkek işi diye bir şey varsa neden diğer alanlarda da yok?
Var. Mesela karpuz kesmek erkek işi.
Niye karpuz kesmek erkek işi abi?
Su almak erkek işi. Çöp çıkarmak erkek işi.
Niye çöp galiba? Mesela hafif çöpleri niye sen çıkarmıyorsun örneğin?
Aga çıkartıyorum zaten. Çıkartmıyor muyum?
Bugün senin için sorular hazırladım. Sen benim için sorular hazırladın mı?
Ben de hazırladım. Evet ama şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar.
Hı.
Böyle hani her ortamda sana şu kadar para verseler şunu yapar mısın diyecek arkadaşlar var ya, o tarz sorular olabilir. Şimdiden özür diliyorum. Önce ben sorabilir miyim? Soruyorum.
Sen başlıyorsun.
Evet.
İyi hadi ladies first.
Hadi.
Başla bakalım.
Şimdi <laughs> bir kuaföre girdin ve oraya girince bilmiyorsun girerken bir şey yaptırmak zorundasın.
C şıkkı. Hı.
Seçeneklerini söylüyorum. Bunlardan birini yaptırmak zorundasın.
Hı.
Perma mı? Boynuna gül dövmesi mi? Yoksa burnuna hızma mı? Ve hiçbiri çıkmıyor. Hepsini 2 yıl kullanmak zorundasın.
2 yıl garanti süresi mi var?
Evet.
Kuaföre gidiyorum. Kuaför nasıl bir kuaförde mesela gül dövmesi yapıyor boyna?
3 mü? Ya aşkım bak uzatma mevzuyu.
Sadece boyna dövme konusunda mı?
Düşünme süresi mi? Evet. Ay sadece buraya kırmızı bir dövme.
Şu kırmızı ne kadar, büyüklüğü ne kadar mesela?
Şöyle bak.
Ne kadar?
Şöyle tabii sakallarından da gözükeceği gibi yani. Şurada bir dövme.
Sakallardan kapatabiliyor muyum?
Aşkım hayır kapanmıyor.
Hı.
Görünüyor bangır bangır. Burada kırmızı bir gül dövmesi.
Kırmızı gül.
Ve herkes böyle bir yarışmaya katılın. Bu zorunlu. Hani açıklama yapmayacaksın. Öyle dümdüz yaşayacaksın. Senin kendi tercihin zannet.
Bir daha söyle. Kırmızı gül mü?
Büyük.
Burnuma hızma mı?
Burnun ama şöyle ortaya hızma. Benimki gibi güzel değil.
Ha bir de ortaya.
Yani şöyle ineyimse.
He.
Bir de ya da saçların kıvırcık perma mı?
Bob bonus.
Dövme 2 yıl sonra siliniyor değil mi?
Evet, siliniyor. Gül dövmesi bak.
Şimdi <clears throat> ateşli gül dövmesi hayatımda da hiç görmemişim.
Ateşli. Evet.
Şimdi birincisi kesinlikle ve kesinlikle hızma taktırmam. Bak büyük konuşuyorum ama kesinlikle hızma taktırmam. Erkeklerin hızma takmasına dibine kadar karşıyım. Öyle böyle karşı değilim yani. Takanla muhabbeti keserim.
Abart abart.
Bir hafta 10 gün olsaydı permaya okeydim de.
Niye?
2 yıl perma... Aa. Benim permayla zaten travmam var.
Kıvırcık saçlı mı?
Annem çocukken perma yaptırmıştı da bayağı tepine tepine ağlamıştım yani. O yüzden ben gül dövmesini yaptırıyorum.
Ya hiç beklemediğim bir şeydi bu, sana inanmıyorum ya.
Niye? Niye abi?
Gül dövmesi ne abi ya?
Gül dövmesi güzel ya.
Sen Abdullah'sın ya.
Ne alakası var? Adı Abdullah olanlar gül dövmesi yaptırmıyor mu?
Hayır yani kişisel olarak sen sensin. Gül dövmesini seçeceğin hiç aklıma gelmezdi ama tebrik ediyorum seni.
Niye tebrik ediyorsun?
Büyük bir cesaret timsali.
Gül... Her şey böyle inek gibi sen dedin diye diyorum. Bak ben demiyorum. Hızma takan erkekler inektir demiyorum.
Yo, ben beğeniyorum yani bazı bazı.
Ben hiç buraya hızma taktıran erkek görmedim bu arada.
Bir tane gördüm Instagram'da.
Hani Mabel Matiz'de falan var böyle de.
Bir tane gördüm mü?
Instagram'da gördüklerimizi uygulayacak olsaydık Fürüşante. Sıra ben.
Bunları siz de düşünüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Yorumlara yazıyorsunuz değil mi?
Bu çok önemli sorular.
Mesela siz erkek arkadaşınız, sevgiliniz hangisini yapsın isterdiniz? Şöyle hızma taksın ister miydiniz?
O tarzdan hoşlanan biri olabilir.
Ucuna da bir ip taşıyorsun böyle.
Hasbirabbi ya.
Peki. Adını değiştirsen ne yapardın?
Şık var mı?
Şık yok. Adını değiştirseydin ne koyardın adını?
Ya of ya. Ama bu hemen sorulacak ve hemen seçilecek bir şey değil abicim.
Ya bana ne abi, düşün. Biraz düşün. Yarın çekelim tekrar bu sorunun cevabını. Nasıl bir şey? En azından tarz olarak nasıl bir şey isterdin? Mesela senin adın çok güzel olduğu için belki de hiç değiştirmezdin yani.
Kızlarıma düşündüğüm isimlerden birini düşüneyim.
Ne oluyor arkadaşlar?
Mesela Minevari şeyler hoşuma gidebilirdi. Mine.
Minevari.
Mine falan böyle hoşuma gidebilirdi. Ama Mine koymam bu arada kızımın adını şu anda.
Ne koyarsın mesela kızın adını?
Mesela Ala koyabilirim.
Hayır bak kızın da abi, kızın oldu adını koydun tamam.
Ala olsun isterdim bu arada ismi. Adım dümdüz olsun isterdim.
Sen
Ala dümdüz. Ama Ayşe falan istemem.
Eda mesela.
Aa, no no.
Dümdüz işte.
Hayır, Ala güzel.
Bak Eda'ları lütfen şey yapma. Eda da çok güzel isim.
Eda'yı beğenirim aynen.
Harika. Keşke olsa. Ela.
No.
<laughs> Hala çakması.
Ben neler düşünüyorum aşkım kızıma bir hatırlat bakayım.
Neler düşün söyle bir. Hanzade.
Ya söylemesene, kes burayı. Olmaz.
Niye abi?
Hayır, çalacaklar ismi aşkım, hayır.
Her dünyada bir tek Hanzade ismi zaten senin aklına gelmişti.
Ya az var ama az var.
Sen kendi ismi bak kızına getirme mevzu, daha ortada olmayan kıza getirme mevzu. Kendi adını değiştirecek olsan Firuze'de yasak, tamam mı? Firuze'ye kıran girmiş. Ne koyardın adını?
Ya Ala koyardım diyorum. Kızım olmasa zaten ben bu ismi çok beğeniyorum ya.
Gerçekten o kadar sıkıcı bir insansın ki ya olmaz abi, olmaz.
Tamam Mine dedim. Hadi Mine.
Bu at bir kere ben olmasaydım bu at senin hayatında olmayacaktı.
Hadi Mine.
Bu at.
Niye?
Attan bahsediyorum. Tamam hala ama bu soruma yeterli cevabı alamadım ya.
Sana şöyle söyleyeyim. Tamam, hemen şunu söyleyeyim. Ben ilkokulda bir şeyler yazıyordum ve orada mahlas kullanıyordum.
Evet.
<laughs> 4. sınıfta okulda neden ya? Mahlasın ne olduğunu öğrenmiştik. Ve 4.
Tamam.
sınıfta bir dergi çıkmıştı. Şiir. Orada şiirim çıktı. Neden böyle bir şey? Adım Doğa'ydı.
Doğa mı?
<laughs> Evet. Soyadımı hatırlayamıyorum.
E sen... Peki okul...
Doğa. Ve öğretmenim buna izin verdi. Yani o kitapta şu an öğrencisi olmayan 2-3 arkadaşımın da öyle.
Ha, herkes senin. Olmayan birinin şiiri var öyle mi?
Evet.
Yani yarın öbür gün o şiir patlasa mesela telif isteyemezsin.
Aynen. Aynen öyle.
Öğretmenini gösteririz.
Ama sınıfımın adı var 4B diye.
Ne o 4B'deki herkes, o 4B'deki 20 tane kızdan herhangi biri Doğa olabilir.
O yüzden o 4B'de kaç kişi şiir yazıyor o sınıfta arkadaşlar.
Doğa geldi cezayla.
Cezayla aklımı değil.
Neyse yani sonuç itibariyle Doğa mı yapıyorsun adını?
Hayır, Mine diyorum ben.
Mine mi? Hiç beklediğim tarzda bir cevap değil.
Minişko, evet. Sen ne bekliyordun benden?
Hiçbir şey beklemiyorum.
Çok uzadı bu mevzu. Sen ne yapardın?
Senden hiçbir beklentim yok.
Hadi söyle, sen ne yapardın?
Ben mi? Adımı değiştirsem mi?
Ben sana bir şey düşüneyim bak.
Benim annem adımı Semih koyacakmış biliyor musun?
Ay hiç gitmez.
Gerçekten Abdullah'a tercih edilmeyecek tek isim Semih bence. Semihler yani bana gitmez anlamında.
Sana ne gider biliyor musun?
Yine Semihleri de karşımıza almayalım mı? Bana ne gider? Okan mı ne?
Ay! Canım, ay pardon.
Ne gider bana? Ne gider ne gider?
Bir dalga geçmek yok. Bilge giderdi.
Bilge mi?
Evet.
Ama tek Bilge de olmaz ki. Bilge Yıldız.
Ya ben kısa isim istiyorum arkadaşlar. İki isimden vazgeçin artık.
Kısa isim isteyip çocuğuna iki isim koyanlar Derneği Başkanı. Bilge. Bilge Yıldız. Yani kötü ama sevdiğim bir isim Bilge.
Çok da bilim adamı mı? Evet biliyorum. Yok dua koy. Yok buraya kes kes çalarlar.
Dua.
Koyarsak yani.
Dua Lipa. Ben adımı Lipa yapacağım.
Kes burayı aşkım.
Niye?
Ya çalacaklar bak.
Allah Allah.
İkinci çocuğumuz olursa ya.
Bütün izleyenlerimizi hırsızlıkla itham etmen çok yaralayıcı.
Ay.
Hadi ikinci sorulara geçiyoruz.
Hadi ben çekeyim. Ben sorayım.
Bak.
Aa, efsane.
Ne oluyor ya?
Bu ne abi? Bu ne Lala?
Göstersene şunu bir.
Aa.
Şuna bakın.
Çok heyecanlıyım şu an.
Firuze'nin heyecanını kontrol edebilirsek size bir şey söyleyeceğiz. Az önce çekime bir ara verdik ve arada gelen haber. Firuze'nin kitabı bugün çıkıyor. Bugün 28 Ekim 2023, yani Cumhuriyet'in 100. yılına bir gün kala kitabın çıktı.
Kitabım çıkıyor. Evet.
Yanındayım, güvendesin. Şimdi o eğlenmekten, heyecandan ağzını kapatamadığı için ben konuşayım.
<laughs> Konuşamıyorum.
Yanındayım, güvendesin Firuze'nin Fibula Yayın Evi'nden çıkan çocuk kitabı. Psikolojik açıdan danışmanlığını da ben yaptım. Hadi onu da kendi reklamımı da yapayım yani. Özellikle çocuğu olanlara mutlaka öneriyoruz. Çok üzerinde çalıştık. Kitabı edinin ve
Pazar günde, yani siz bu videoyu izledikten bir gün sonra da Türkiye'nin en büyük kitap fuarında bu kitabı imzalıyor olacağım.
bir gün sonra mı? Bir ya da iki gün sonra hangisi o Türkiye'nin en büyük kitap fuarı?
TÜYAP.
Evet, İstanbul TÜYAP'ta 5 Kasım'da Firuze'nin imza günü var. Saat 3'te. Bu videoyu izledikten sonra gelin imzalı kitaplarınızı edinin. Ben de orada olacağım. Tanışalım, sohbet edelim. Heyecanımızı bizimle paylaşın. Reklamlar sona erdi.
Bir dinliyorum.
Ve bu videoyu inşallah izlemezler. İzlerlerse de sizleri çok seviyoruz. Alınmacı gücenmece yok. Ve kişilerden bağımsız olarak bu soruyu cevapla ve sizler de.
Kesin birileri kırılacak. Evet, bekliyoruz.
Bir zorunluluk var. Biz çok iyiyiz Ala Taçlı'yla.
Evet.
15 gün benim annemle babamın yanında kalmak zorundasın bizi hiç görmeden.
Tamam.
2,5 ay senin annenlerin yanında kalmak, hiç görüşmemek. Ama.
Ha, ya 15 gün kayınvalidem ve kayınpederimle kalacağım ya da 2,5 ay kendi annem ve babamla kalacağım.
Hadi. Evet.
Heh.
Bu arada ben de gücenmem. 3 ayı seçsen de gücenmem.
Ya tamam an. Niye 3 ay yok ki, 2,5 ay.
Falan değil. 3 ay diyecektim ya, hadi dedim azaltayım.
3 aya dayanamam. 3 aya dayanamam ama 2,5 ay başka. Sizi hiç görmeden. Peki Ankara'da mı olacağım annemlerin yanında kalırsam, İstanbul'da mı olacağım?
Tabii ki şu anki şartlar. Şu anki şartlar. Ha, İstanbul'da olsan fark eder mi? İkisini de cevapla.
Ya bilmiyorum. Dur seni.
Tabii Ankara'da da biraz sıkılacaksın değil mi?
Heh.
Gezemeyeceğim falan.
Ben 15 gün annenle babanla kalmayı seçiyorum.
Tamam, ikisi de aynı şehirde. İkisi de İstanbul'da olsun ama bizi görmüyorsun.
Olsun. Hiç görmeyeceğim mi sizi?
Hiç sıfır ikisinde de.
15 gün sonra annemle babamı görebileceğim ama değil mi? Aynı şehirdeyiz.
Ya evet canım, onları geç.
Tamam, 15 gün annenle babanla kalmayı seçiyorum.
Niye?
Nasıl niye?
Seni seviyorum he.
Kanka sizi ne kadar az görmüyor olursam o kadar iyi benim için.
Evet anladım.
Yani şey değil, şey dedim değil mi?
Gözlerim doldu bak. <laughs> Evet.
Sizi ne kadar az görürsem o kadar iyi.
Evet öyle diyorsun sen.
O yüzden 7 yıl annemle babamla kalmak. Evet.
Tamam, ben de onu seçerdim. Ya ben zaten daha az ya yapamazdım yani başka türlü.
Gerçekten mi? Ama sen zaten benim annemle babamla 15 günde kalıyorsun ya. Hani
Kalıyorum da 2,5 ay da uzun bir aşkım.
2,5 ay değil 15 gün kalacaksın ya kayınvalidenle o şeyinde.
Evet, 15 gün iyidir.
Ama o zaman ben yanında oluyorum. Ben hiç olmasam 15 gün annemle babamla.
Ya sen hiç olmadığın günler yaşadım ama ben yaşadım.
Yemin ederim her gün seni 15 gün sonra sürekli hamur işi yemenden ötürü artı 17 kiloyla alırım o evden yani.
<laughs> Kilo almakla. Aynen olabilir. Güzel.
Güzel soru.
Az önce aklıma geldi banyoda.
Seni tebrik ederim. Oh, ama senin çok böyle ailevi güzel soruların var. Bak şimdi bu soru oldu mu şimdi?
Bir tane sordum.
Bak soracağım soru.
Bir tane sordum. Evet sor.
Bir kez giydiğin çamaşırı duş aldıktan sonra tekrar giyer misin?
İç dış.
Çamaşır canım yani.
İç.
Atlet falan yani, evet. Bir kez giymişsin abi. Hiç terlememişsin, bir şey yapmamışsın yani ama duş almışsın.
Ama şöyle.
Bak banyo değil, duş.
Heh.
Tamam mı? Saçın maçını yıkadığın değil. Böyle hemen hızlıca bir duş.
Başka bir kıyafetim yok mu hiç etrafta o sırada?
Var.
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 Şimdi düşünüyorum yaptım mı diye.
Evet.
Ya hatırladığım bir kere yaptım. Çocukken yapmışımdır illaki de.
Çocukken yaptıklarımızdan sorumlu değiliz canım. Hayır abi, ben sana normal...
Ama bana bir kıtlık ver abi. Niye durup dururken yapayım?
Kıtlık mıtlık yok. İşte bak ben mesela bir kere giymişim tamam mı çamaşırı. Sadece bir kere ne kadar kirlenmiş olabilir ki sonuçta?
Erkek kafası ya.
Hani bak yapamıyorum yine de.
Ama ne kadar durdu üstünde?
Yine de ha?
Üstünde ne kadar durdu?
Abi bir giydin mesela atıyorum bir dışarı çıktı, bir dışarı çıktın dolaştın geldi.
Bir gün falan.
Hayır öyle terleyeceğin, saatlerce şey yapacağın falan filan bir durum yok ortada yani. Ben çok yapmam.
Mesela bir kere bana şöyle bir şey oldu. 1-2 saat üstümde durdu. Evdeydim. Ama yani hiç, hani şu da önemli. Hani çok kirli mi vücudun? Kaç gündür yıkanmamış mısın yoksa ortaya <laughs> bilmiyorum.
Bak ben
Giymem ya. Kıtlık yoksa giymem.
hiçbir türlü giyemiyorum biliyor musun? Sanki giyebiliyorum gibi konuştum ama giyemiyorum. İçime sinmiyor. Halbuki giyebilmem lazım.
Aslında evet, dünyamızı korumak için giymemiz lazım.
Dünyamızı korumak için, ekonomimizi korumamız için deterjan,
Bir de hemen şu bilgiyi verebilir miyim ben? <laughs> Kot pantolonları 10 giyimden sonra yıkamak gerekiyormuş.
çamaşır asmak çok zor.
Kot pantolonun kendi üzerindeki şey yıkanınca, lütfen bu bilgiyi versin.
Ne alaka şimdi? Podcast'lerden öğrendiğin şeyleri satış diyor. Tamam hadi anlat hadi.
Kot pantolonu taşlarken, beyazlatırken ortaya yaptıkları, kullandıkları madde yıkandığında daha çok ortaya çıkıyor ve dünyayı zehirliyormuş. Yani biz kot pantolonu yıkadıkça aslında bir zehir salınıyor. O yüzden ne kadar az yıkarsak o kadar iyi ve kot pantolonu dünyada mikrop tutmayan tek kumaşmış arkadaşlar. O yüzden kirlenecek, mikrop kapacağım falan diye düşünmeyin.
Peki bu
Giyebildiğiniz kadar giyin.
kadar kotu yerdin yerdin yerdin. Sonra da dedin ki üzerinde mikrop tutmayan tek kumaş. O zaman ben bu kotu giyerim baba.
Giy zaten.
Ama taşlarken taşlama sanatıyla şey yapıyorlarmış.
Taşlanmamış giymeye çalışın. Evet, koyu giymeye çalışın o yüzden. Ya zaten kot falan hani...
Nasıl? Ha, ne kadar açılmışsa rengi o kadar zararlı mı?
Evet, aynen. Evet. Ve onu yapan kişiler de çocuklar. İşte ne bileyim Nijerya'da, orada burada çok kötü şartlar altında çalışıyorlar. Tabii onlara da destek olmamak için kot pantolon.
Bak şu anda yüreğimizi dağlayan konulara girme ya. Bu bir eğlence programı ya.
<laughs> Böyle bir yer. Zaten evliyiz kaç yıldır abi, neden bunu yapıyorsun ya?
Ne yapayım ama? Ne yapayım ama? Tamam hadi.
Kaçmıyor mu, korkma ya.
Aslında kaçacaksın diye değil. Sürekli bana dönüp odağı kaybettirme diye böyle yüzün tabak gibi çıksın diye söylüyorum.
Tamam ama ben çok duygusal sorular soruyorum abicim.
Ya o zaman zırttırı pırttık soru sor.
O zaman da çok salak diyecekler.
Ne alakası var? Benim soruma baksana. Çamaşırı bir daha giyer misin?
<laughs>
Koskoca psikoloğun sorduğu soruya bak. Psikolog.
Psikolog.
Günün son sorusunu bekliyorum. Hadi bugün benden sana bir artı soru.
Ya ama bu da çok hüzünlü bir soru abi ya.
Da yine de tamam hüzün tutar abi. Hüzün her zaman izletir.
Sorayım mı, tamam.
Türk dizileri.
Tamam, yine alınmayacağımı söylüyorum baştan sana.
Evet.
Şu şartlar altında Allah'ım sen koru ya Rabbim ya Resulallah.
Bak vallahi bazı söylenmeyecek konular vardır. Onlardan mı? Böyle hastalık falan gibi bir şey mi soracaksın?
Evet. Ben vefat etsem ve bir süre sonra artık hayatına döneceğim vakit.
Ya bak.
Bu 6 ay, 1 yıl, 2 yıl bilmiyorum. Ve karşına hoşlandığın biri çıktı ve sevgili oldun.
Vefat olmasa böyle şey olsa.
Evlenir misin? Daha kötü, ben ayrılmışız, boşanmışız. Evlenecek misin aşkım? Hadi evlen, tamam.
<laughs> Yani sence çok doğal değil mi canım böyle bir şey olsa?
Ne diyeyim? Ben boşandık. Tamam, ya boşandık ya da ben vefat ettim.
He.
Yokum yani ben. Ben aslında yokum.
Tamam evet sor. Hızlı sor, hızlı geçsin.
Evlenir misin?
Ya korkma.
Asla korkmuyorum. Yani kesinlikle korkmuyorum.
Bakalım ne cevap gelecek.
Boşansak evlenmem öncelikle.
Niye?
Evliliği benim için biter yani evlilik denen olgu benim için biter. O boşansak. Çünkü yani seninle yürümeyen bir evlilik başkasıyla nasıl yürüyebilir? Allah korusun diğer o mevzu. Onu hiç girmek istemiyorum.
Ölüm haktır. Bu arada.
Ya tamam da ölüm Allah'ın emri de ayrılık olmasaydı yani.
<laughs>
O durumda kesinlikle evlenmem. Kesinlikle evlenmem yani.
Ya bak neden ya?
Çok
Şu an söylediğimiz hiçbir cevap bu arada net gerçek bir cevap olmayabilir.
yaşlanınca bana baksın diye evlenirim. <laughs> Niye olmaz mı?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şu an aklıma geldi.
Hı.
Geçen gün... Neyse niye böyle hüzünleniyorum ben?
Ya boş ver abi, tam yok yok aynen öyle.
Çekmeyeyim tamam. Ölmeyeceğim mi diyorum şimdi?
Canım iyice boka sardın ya.
Allah'ım sen koru. Koruyor.
Firuze'yle boşanıyoruz, ben de bir daha evlenmiyorum. Bu soruyu burada bağlıyorsun.
Ya niye boşanıyoruz ya Allah korusun?
Ya hayır yani yaşanabilecek en kötü şeyden bahsediyorum.
Evet tamam tamam.
Bir soru daha sormayacaktım ama yani Firuze işi alıp böyle şeye götürünce
Evet hadi bakalım. Annem aramış. Niye aramış annem?
tam bir şey olmaz ki ne zaman gelecek diye soracak herhalde.
Hadi.
Biz Ala Taçlı'yı bugün anneannesine bırakıp kendimize böyle bir çalışmaca artı gezmece gibi bir şey yapacağız da çok heyecanlıyız. Hiç içinden gelerek, gönlünden koparak hesap ödedin mi? Yoksa hep içten içe hani yani <laughs> anladın sen ne oldu?
Açıkçası genelde ben o tamamını mı?
Yiyip yedirmekten hoşlanıyor musun yani?
Evet hoşlanıyorum. Hani aileme mi arkadaşlarıma mı? <laughs> Öncelikle o.
Ya hiç içinden gelerek hesap ödedin mi? Oh ne güzel ya, bu hesabı da ben ödedim. Helal olsun, feda olsun dedin mi yani?
Dedim ya, dedim. Aileme hep diyorum zaten. Bazen aileme ödediğimde çok geliyor diyorum şu an. Mesela arkadaşlarıma genelde arkadaşımla uzun zamandır görüşmüyorsam ve ayrılacaksam birkaç kez oldu. Ben ödemek istiyorum. Ama sonra karşılığında birkaç zaman görüştüğümüzde almak istiyorum. Ama almıyorlar. Her seferinde ben hızlı davranan olmak istiyorum hep. Ve ben hızlı davranıyorum. Biraz da siz davranın falan diyormuş. Oldu ya oldu. Oluyor.
O yüzden hesap geldiği zaman bir tuvaletim var.
Tuvalete kaçacaksın.
<laughs> Yok. Ama bak ben bu konuda çok yanlış anlaşılan bir insanım.
Evet ben şu an söylemeyeyim dedim. Bak sen kendin söyle.
Ben çok tuvalete giden bir insanım.
Burada da açıkla bunu. Hadi bak.
Ben sık sık tuvalete giden bir insanım, tamam mı? O yüzden bir yerden çıkarken de kaygım var. Yolda molda bir yerlerde sıkışırız diye hani son dakikada gidip mümkün olduğunca o vakti uzatmaya çalışan bir insanım. Gittiğim zaman döndüğümde bazen hesapların ödenmiş olduğunu görüp
Hesap ödenmiş olur. Ve erkekler kalkıyor. Ben de gidemiyorum erkeklerin yanına yani.
evet ama bak bu bir iki kere yaşandı, fazla değil yani. O günden beri de ben de ya tuvalete gideceğim zaman Firuze'ye hemen kartımı veriyorum ya da hemen kalkıp ödeyip halledip ondan sonra tuvalete gidiyorum.
Cüzdan veriyorum. Şimdi ne oluyor mesela? Ödeniyor.
Ondan sonra Abdullah tuvalete gidiyor, hepimiz. Abdullah kapıda bekliyor.
Allah Allah, beklemeyin arkadaş. Beklemeyin. Bir tuvaletimiz var şu dünyada be.
Ben de diyorum ki bir 15 dakika önce tuvalete girsen ne olur abi yani.
15, hayır, o 15, hayır, beraber gideceğiz tuvalete.
Psikolojik bu, psikolojik mal olan bir şey.
Hayır, yanlış düşünüyorsun.
<laughs> Hep beraber.
Hayır. Hep beraber 16 milyonun tuvaleti. O 15 dakika büyük bir vakit kaybı. Ben o 15 dakikada gideceğimiz yere giderim yani. Olur mu öyle şey? Bunu ancak yaşayan bilir.
Siz de böyle misiniz?
Yok gerçekten.
Allah'ım yarabbim.
Siz de çok tuvalete giden bir insan mısınız?
Biz de o kadar zıttız ki ben sabahtan akşama tutarım yani.
Firuze de abi tut tut yani tuttur.com ya. Reklam reklam gibi oldu da yani. Neyse, tuttur, reklam vereceksen de ver kardeş, sıkıntı yok.
Kişisel bilgiler. KHK.
Ben feda olsun diyeceğim arkadaşlarım var.
Demeyeceğin de mi var?
Hayır, onlar zaten arkadaşım olamaz. <laughs> Hayır, şu gerçekten feda olsun diyeceğim arkadaşlarım var. Çünkü onlarla o şeyi yaşamışızdır yani. Ben bir yerde bir hesabı ödediysem onun lafı olmamıştır. Onlar da ödemiştir. Benim için hesabı olmamıştır. O yüzden olmamıştır.
Şu hesabı kes de üstü kalsın.
<laughs> Hesap ödemek bir yandan şey, hani bir canını yakan tarafı da var ama bir yandan böyle bir insanı mutlu eden tarafı da var. Hani yiyin köpekler gibisinden.
Evet var. <gasps> Ya da şey ya, hani ben hep şunu düşünüyorum arkadaşlar pahalı şeylerde.
<laughs>
Neye vermiyorum ki diyorum. Ve işin içinden kurtuluyorum.
Bak o başka bir konu bu arada. O başka bir videonun konusu.
Ya diyorum bunu bir kıya. <laughs> Tamam peki.
Hayır.
Bu videomuz da burada sona erdi arkadaşlar. Biz izlediğiniz için.
Dur, çok renkli bir videonun sonunu böyle kapatamayız.
Bu videomuzun sonu.
Hayır. Alifiru'dan ayrılmıyorsunuz. Videoları beğeniyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz. Yorum yapıyorsunuz. Aklınıza gelen her şeyi söylüyorsunuz. Bazen bizi sinirlendiriyorsunuz ama olsun.
Zaten aşklar hep böyle. Sizi seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Gördüğünüz gibi yine toplumsal cinsiyet eşitliğine vurgumuzu yapıp annemizin kullandığı arabayla buradan gidiyoruz.
Görüşürüz.
Hadi hoşçakalın. Allah'a ısmarladık. Ala Taçlı'yla çok oynamanın getirdiği deformasyon.
<laughs> Hadi bir pati çekelim.
Hadi hoşçakalın.
Tim.